Arkadaşlar merhaba, Fatoş'un Örgü Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz sevimli anahtarlıklardan yapacağız. Renk renk dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben elimde olan amigurumi iplerim vardı. Onlardan kullandım. Koton ip, bebe yününden yapabilirsiniz. Dilediğiniz iplerden kullanabilirsiniz. Gerekli olan malzemelerimiz şöyle anahtarlık aparatına ihtiyacımız var. İğne ipliğe ihtiyacımız var. Ben şöyle 2 adet boncuk kullandım siyah göz için arkadaşlar. Sizler elinizde amigurumi için küçük gözlerden varsa onlardan da kullanabilirsiniz. Ben elimde bunlar vardı. Şöyle onu kullandım. Ayrıca şöyle 2.2 milim tığa ihtiyacımız var. Benim ip kalınlığına uyan tığım bu. Artık numarası da silinmiş, o derece <laughs> çok kullanmışım herhalde. Az biraz şöyle elyafa ihtiyacımız var. Çok az bir şey yeterli olacaktır. Şimdi örgümüze geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok çok önemli. Şimdi dilerseniz anahtarlığımızı örmeye geçebiliriz. Bu sevimli kaplumbağalardan. Örmesi o kadar zevkli ki arkadaşlar, ne zaman bittiğini anlamayacaksınız bile. Şimdi şöyle bej rengi ipimi alıyorum. Parmağıma ipimi doluyorum. Daha sonra tığımı sihirli halkamızdan geçirip 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Daha sonra tığımın başını dolayıp halkamızın içine ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3 zincir çektikten sonra toplamda 15 adet ikili trabzan yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, örmesi o kadar zevkli ki ne zaman bittiğini anlamayacaksınız. O derece kolay ve çabuk biten bir örgü. Umarım beğenirsiniz. Beğenileriniz benim için çok çok önemli. Bakın ben acele ettikçe artık iplerim de karışmaya başladı. <laughs> Evet, toplamda 3 zincir çekmiştik. Onun haricinde 15 adet ikili trabzan yapacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bir adet daha yapalım.
Toplamda 15 adet ikili trabzan yaptık. Şöyle ipimizi çekelim ve ilk yapmış olduğumuz trabzanın tepesine tığımızı geçirip ilmek kaydırmayla şu şekilde birleştiriyoruz. Daha sonra 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Şu şekilde ilmek kaydırma yaptığım yere 1, 2, ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doluyorum tekrar. Yanındaki trabzanın tepesine 1, 2. Tekrar aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Her trabzanın tepesine ikişer adet ikili trabzan yapıyorum. Her trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Arkadaşlar, videoyu kesmeden çekmeyi düşünüyorum. Kaç dakikada bittiğini siz de bu şekilde anlamış olursunuz. Dediğim gibi çok çabuk biten bir model. Anahtarlığımız çok da sevimli. Bu şekilde sıra sonuna kadar her ilmeğin tepesine ikişer adet ikili trabzan örüyoruz. Değişik değişik renklerde yapabilirsiniz. Çok tatlı, çok sevimli. Satışını yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok çabuk örüldüğü için sizin için de çok kolaylık olacaktır. Evet, sıra sonuna kadar her trabzanın tepesine 2 adet ikili trabzan örüyoruz. Toplamda 32 adet ikili trabzanımız olacak. 32 adet ikili trabzanımız olduktan sonra bakın sıra sonuna geldim. İlk yapmış olduğumuz trabzanın tepesine ilmek kaydırmayla şöyle birleştiriyoruz. Daha sonra 1, 2, 3 ve 4. 4 adet zincirimizi çektikten sonra tığımızın başını 2 defa doluyoruz. 2 defa doladıktan sonra ilmek kaydırma yapmış olduğumuz yere tığımızı batıyoruz. 1, 2, 3. Üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımızın başını doluyoruz tekrar aynı yere. 1, 2, 3. Tekrar tığımızın başını çift doluyoruz aynı yere. 1, 2, 3. Tekrar tığımızın başını doluyoruz aynı yere. 1, 2, 3. Üçlü trabzan yapıyoruz. 4 adet üçlü trabzan yaptıktan sonra tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Daha sonra yanındaki trabzanın tepesine bir ilmek kaydırma, onun yanındakine yine bir ilmek kaydırma.
Bu şekilde 5 adet 5 tane ilmek kaydırma yaptıktan sonra sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet ilmek kaydırmamızı yaptık. Şimdi 1, 2, 3. 3 zincir çekiyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. İlmek kaydırma yaptığımız yere tığımızı batıp ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. Yine aynı yere 1, 2. 2, 1, 2, 3. 3 zincir çekiyoruz. Yine aynı yere ilmek kaydırmayla şu şekilde tutturuyoruz. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir ilmek kaydırma, onun yanındakine yine aynı şekilde 5 adet olana kadar ilmek kaydırmamızı yapıyoruz. 2, 4, 5. Tekrar 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere 1, 2. Tığımın başını doluyorum aynı yere. 1, 2. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 2 adet ikili trabzan yaptıktan sonra 3 zincir çekip aynı yere yine tutturup hemen yanındaki trabzanın tepesine ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere tığımı batıp bir seferde çekip tığımda tutuyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum aynı yere. Bir defa çektim. Tığımda şimdi 3 adet ilmek var. Bunu tek seferde çekip 1, 2 zincir çekiyorum. Daha sonra bakın şurada şöyle 3 adet, pardon, şöyle geçirip tığımı tek seferde çekiyorum. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere ilmek kaydırmayla tamamlıyorum. Bu kaplumbağamızın şu kuyruk kısmı oldu. Şu şekilde. Şimdi yine aynı şekilde ilmek kaydırmalarımızı yapıyoruz. 5 adet. 3, 4, 5. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başını doluyorum tığımın. 1, 2. 1, 2, 3. 3 zincir çekip aynı yere batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi tekrar 5 adet ilmek kaydırmamı yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 3 zincirimi çekip yine 2 adet ikili trabzanımı örüyorum. 3 zincir çekiyorum.
Aynı yere ilmek kaydırmayla birleştirip kalan trabzanların tepesine ilmek kaydırmayla örgümü tamamlıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz. Şu şekilde kaplumbağamızın alt kısmını tamamlamış olduk. Evet, diğer rengimize geçiyoruz. Yeşil renk yapıyorum bu sefer. İpimi tekrar parmağıma doluyorum ve 1, 2, 3 zincir çekip tığımın başını doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. Halkamızın içine ikili trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz. Toplamda yine 15 adet ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. 15 adet ikili trabzanımızı örüyoruz. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bir adet daha yapıyorum. Ve halkamızı şöyle kapatıyorum. Daha sonra ilk yapmış olduğum trabzanın tepesine yine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip yine aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Bir önceki de yaptığımız gibi yine her trabzanın tepesine 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. Toplamda yine 32 adet ikili trabzanımız olacak. Sıra sonuna kadar her trabzanın tepesine 2 adet ikili trabzan örüyoruz. Herkesin örebileceği kolaylıkla bir anahtarlık, hiçbir zorluğu yok. Eminim hepiniz çok severek öreceksiniz. Sonra diyeceksiniz ki bu ne ara bitti.
Evet, sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Her trabzanın tepesine ikişer adet ikili trabzanımızı yaptık. Toplamda 32 adet. Evet, yine ilk yapmış olduğumuz trabzanın tepesine ilmek kaydırmayla şu şekilde tutturuyoruz. Evet, şimdi ilk yapmış olduğumuz parçayı elimize alıyoruz. Herhangi bir yerinden şöyle tığımızı geçiriyoruz. Ben şuradan başlayacağım. Bakın şu arkada şu şekilde tığımı geçiriyorum ve tek seferde çekiyorum. Daha sonra hemen yanındaki trabzanın tepesine tığımı geçiriyorum ve şu şekilde tığımı şöyle ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Yine tığımı buradan sokuyorum. Şöyle arka iki parçayı bu şekilde birleştiriyorum. Şöyle göstereyim arkadan. Şöyle burayı yavaş gösteriyorum ki tekrar bakın. Bir yeşilden bir bejden tığımı bu şekilde geçirip tek seferde çekiyorum. Bu şekilde her ilmeğe şöyle birleştirelim karşılıklı. Karşılıklı gelecek şekilde her ilmeği bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi tersi bu tarafta kaldı arkadaşlar. Onu da karıştırmayalım. Şimdi şu ipimizi de şöyle içeri çekelim. Bu içte kalacak. Hatta şu arkadakini de şöyle içeriye çekelim. Bu şekilde her ilmeği atlamadan birleştirelim. Şöyle az bir şey kaldığında arkadaşlar elyafımızı da koyalım. Şöyle bakın. Az bir boşluk kaldığında elyafımızı da içine Böyle çok bir elyafa gerek yok zaten. Az bir şey olması yeterli. Hafif bir bombelik verecek şekilde. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi tekrar kapatmaya devam edelim. Hiçbir ilmeğimizi atlamadan karşılıklı evet ve tamamladık. Burada ipimizi kesiyoruz. Başladığımız yere kadar geldik. Daha sonra bu ipimizi buralarda yok ediyoruz. Evet. Şu şekilde kaplumbağamızı tamamladık. Şimdi gözümüz içinde ipimizi, iğnemizi geçirdik. Bakın şuradan şöyle ilk yapmış olduğum 3 zincir değil de ilk yapmış olduğum trabzandan iğnemizi geçiriyorum. Boncuğumuz da şu şekilde. Birkaç defa şöyle gel git yapalım sağlamlık açısından. Daha sonra diğer tarafa geçiyoruz. Bakın şöyle iğnemi şu trabzanların arasından yürütüyorum. Daha sonra diğer gözümüzü alıyorum. Onu da bu şekilde Evet, bunu da böyle diktikten sonra ipimi arkaya geçiriyorum ve şu şekilde sabitliyorum. Evet. Kaplumbağamı, pardon. <laughs> Kaplumbağamız hazır. Şimdi anahtarlık aparatımızı da geçirelim. Şöyle bakın, ben şu son halkasını şu şekilde açtım pensle. Daha sonra şu şekilde kafa kısmından geçirdim ve birleştirdik. Dediğim gibi arkadaşlar, bakın hiç kesintiye uğramadan videomu çektim. Kaç dakika olduğunu siz de tahmin edebilirsiniz, kaç dakika sürdüğünü. Evet arkadaşlar, anahtarlığımız tamamlandı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer örgülerimden haberdar olmak için de zil butonuna basarsanız yine çok çok memnun olurum arkadaşlar. Diğer örgülerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.